Evet. Bir söz, bir öz. Bir söz. Ve sonunda da kalbi olarak istediğimiz, ne yapmak istediğimizi noktalandırdığımız bir öz. Köşemize tekrar hoş geldiniz sevgili dinleyicilerimiz. Bugün bu köşemizde hepimizin bildiği Asır suresinin ve manasını beraberce işlemek istiyorum. Asır suresini hepimiz biliyoruz. Nedir? Vel asri innel insane lefi husrin illellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Bu. Asır suresi günümüze çok güzel uyan bir sure. Yani her birimiz Asır suresini dinlediğimizde, manasını anladığımızda ne kadar zayıf, ne kadar çaresiz, ne kadar güçsüz bir olduğumuzu, sonunda da gerçekten bir insan olarak bir o kadar da güçlü, dirayetli, asil, zorluklara göğüs gerebilen, hayata direnebilen olduğumuzu anlamamıza vesile olan bir suredir. Çünkü biz Yüce Rabbimizin bize, bizi yaratıp da sonra bizimle ilgili bir reçete yazmış. O reçetede kullanış şekline göre hareket ettiğimizde başarıya ulaşmanın tek yolu. Ya da kurallara uygun hareket ettiğimizde başarıya ulaşamamak, gücü bulamamak, hedefe ulaşamamak gerçekten çok daha garip olur. Şimdi sizlerle şunu paylaşacağım. Bakın kıymetli dinleyicilerim. Vel asr derken Allahu Teala asır nasıl ki bir insana arkasından giderken şşt şşt, hey hey, bir dakika, bakar mısın diye sesleniyoruz, ona bir şeyi önceden haber veriyoruz. O da dönüp bakıyor. Kim? Acaba ne diyor? Bana mı diyor? Deyip kendini hazırlıyor. Ona göre dönüp kaşıyla, gözüyle, o anki hareketiyle bize buyur deme şansı veriyor. İşte Allahu Teala da yine Vel-Asr suresinde asra yemin olsun ki, zamana yemin olsun ki, bütün bugünlere yemin olsun ki, Çağa yemin olsun ki diye Asır suresini bu şekilde vel asr diye, asra and olsun ki diye başlamış. Bizi bir şeye yönlendiriyor. Size bir şey söyleyeceğim. Hele bir dinleyin. Hele bir aklınızı başınıza alın, toplayın diye başlamış. Sonra hemen arkasından İnnel insane lefi husrin. İnne burada muhakkak demek. Kesinlikle demek. Olmazsa olmaz demek. İnnel insane, insanı biliyoruz zaten, insan demek. Arapça kelime, Türkçeleşmiş artık. Lefi husrin. Mutlaka hüsran içindedir. Perişanlıktadır. Çok kötü durumdadır. Yok olmuştur, yıkılmıştır, zayi olmuştur manasına. Demek ki Asır suresinde biz hep okuyoruz, duyuyoruz. İnnel insane, mutlaka insanlık, insanlar, insan hüsrandadır, perişandır, zor durumdadır. Yani günümüze indirgediğimizde manalarını bu şekilde daha rahat anlayabiliriz. Onun için ya insanlar, insanlık, insan hüsrandaysa, perişansa ne olacak? Böyle mi kalacak? Bir çözüm yolu yok mu? Bir çıkar yolu yok mu? Bir kurtarır yok mu bu işin? Var. İlla, ancak, ellezine, öyle kimseler ki amenu, iman ettiler, iman ettiler. Bana inandılar. İllellezine amenu. Ancak öyle kimseler ki, o kimseler ki bana inanan kimseler. Başka? İnanmak ne demek? Allah vardır, birdir, o mutlaktır. Biz ona inanmamız lazım. Hani yarı Allah vardır, ona inanıyorum ama peygambere inanmıyorum. Peygambere inanıyorum ama kitaba inanmıyorum. Kitaba inanıyorum ama işte yani Kur'an'da şu ayete inanmıyorum gibi sözler insanı inanmanın dışına çıkarır. Yani Türkçesi açık ve net. İnanmaz yapar, kafir yapar. Kafir nedir biliyor musunuz? Kafir aslında sadece günümüzde Allah'a küfreden, Allah'ı inkar eden, Allah'ı yok sayan manasına söylenir, değil mi? Evet.
Aslında kafir ne demek biliyor musunuz? Bir varlığı, bir görünen şeyi yok sayan, gizleyen, örten manasınadır. Mesela çiftçiye, çiftçiye kefrül kariye denir. Kariye köy demek Arapçada. Yani köyün kafiri, köyün örtücüsü, köyün gizleyicisi. Bu ne? Bunda bir belagat var. Niye böyle deniyor? Neyi gizliyor? Çiftçi ne yapıyor da köyün kafiri, gizleyicisi, örtücüsü olmuş? Çiftçi toprağı kazıyor, altına ürün büyüsün, ürün hasat olsun diye, ürün hasat versin diye tohumu toprağın altına sokuyor, gizliyor. İşte o zaman ne oluyor? Toprağı gizlediği için toprağı gizleyen manasına geliyor. O halde Allah'ın varlığını, birliğini, hakkı gizleyene de ne deniyor? Hakkın kafiri deniyor. Allah'ın kafiri, Allah'ı gizleyen, küfreden kafir manasına. O zaman demek ki sadece hakkı gizlemek hakkın kafiri. O zaman toprağın altına da iyi manada bu da çiftçi toprağı gizlediği için, o da toprağa tohum gizlediği için köyün gizleyeni, köyün kafiri olmuş oluyor. Kefrül gariye. Arapça bilenler bilir ama burada ben mana çok daha iyi anlaşılsın diye bunu söyledim. İman etmenin ne olduğu anlaşılsın diye bunu söyledim. Allah'a inanmak yetmiyor. Allah'ın emrettiği şeylere de inanmak gerekiyor. Onun vasıflarına da inanmak gerekiyor. Allah'ın ahad olduğuna, Allah'ın alim olduğuna, Allah'ın kadim olduğuna, Allah'ın peygamberlerine, kitaplarına, meleklerine, rızkı bize o verdiğine, rızkımızı garanti ettiğine, yani onun emir ve yasaklarının hepsini kabul etmek, iman etmektir. Tamam. Bütün insanlar, insanlık ya da insan geniş manada söylüyorum, hüsrandadır, perişandır diye Allahu Teala bize haber veriyor. Ancak şunlar perişan değildir, hüsranda değildir. Kim o? İlla, ancak ve ancak. Aynı daha evvelki sohbetlerimizde konuştuğumuz gibi la ilahe illa. Oradaki illa mesela. Ancak ellezine, o öyle kimseler ki amenu, iman ettiler. O insanlar kurtuldu. Hüsranda değil, perişanda değil, sonu kötü değil. Sonra İllellezine amenu ve amilus salihati. Salih amel işleyenler. Onlar da hüsranda değil. Ve burada vav atıf. Yani bak bu, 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 şu, şu, şu. Sanki Türkçe'de virgül gibi. Bağlaç. Birbirine yakın. İllellezine amenu ve amilus salihati. Salih amel nedir? Kıymetli dinleyenlerim. Salih amel, senin anneni babanı zamanımızda sevmesi, sayması salih amelindir. Mecbursun. Sevmek zorundasın. Farzdır, o ayrı. Senin yakınlarını sıla-i rahim yapman salih ameldir. Senin gerçekten Kurban Bayramı'nda garibanları düşünmen salih ameldir. Senin gerçekten bir işsize iş bulman salih ameldir. Senin gerçekten evinin önünde arabanın kaldığını görünce eğer itilmesi gerekiyorsa ona tanımasan bile şartlar uygunsa o an müsaitse inip el atman salih ameldir. Senin hele bu zamanda çocuğunu gerçek manada doğruluğu, dürüstlüğü, iyiliği öğretmen her ne kadar vazifen olsa da o da salih amel. Salih doğru demek, amel iş demek. Doğru iş manasına. O halde salih amel. Allah'ın razı olduğu bütün işlerin hepsine birden salih amel denir. Razı olmadığı şeylerde gayri salih denir. Salih olmayan denir. Başka nedir salih amel? Bir öğretmenin sabah kalkıp okula giderken ben bugün bana emanet edilen yavrucaklara en güzel şeyi öğreteceğim, anlatacağım demen, o niyette gitmen salih ameldir. Okula gittiğinde çocuklara senin her şeyinle fedakarlık yaparak her ne kadar görevinde olsa çok fedakarane bir şekilde her şeyi öğretmeye çalışman, gayret etmen bir salih ameldir. Bir yaşlının pazardan geçerken çantasını alıp karşı tarafa götürmen, komşunsa evine kadar götürmen, arkadaşın sonra destek olman ya da iş yerinde bir arkadaşın hastalandı, hemen onu alıp hastaneye götürmen salih ameldir.
Yani doğru olan her şeyi yapabilmen salih ameldir. Yoksa fıkıhta mesela veya bazı yorumlarda salih ameller nelerdir dendiğinde birçok şeyler söylüyor. İşte köye çeşme yapmak, cami yapmak, okul yapmak, yol yapmak, ondan sonra başkalarına iyilik yapmak. Bunlar salih amel neticesinde bunları salih amel diye söylüyor. Ama artık günümüzde farz olan şeyleri bile yapabilmek, zor şartlarda bunları halledebilmek, o da bir salih ameldir. Ya da bir devlet kurumunda çalışıyorsun. Senin orada çalışmak görevin. Maaşını alıyorsun. Maaş karşılığı çalışıyorsun. Mecbursun. Oraya gelen insanın işini yapmak. Ama oraya gelen insanın işini yaparken yapıyorsun, sirke suratla yapıyorsun. İyi ki geldin diye asık suratla yapıyorsun. Biri de benim bu görevim, ben buradan rızkımı kazanıyorum. Bu insan benim yakınım. Bu insan buraya gelmiş işini halletmek için diye sen de ona buyurun hoş geldiniz. Tabii yardımcı olurum. E, bu da salih amel. Tebessüm sadaka. Güzel söz sadaka. Doğru şeyi konuşmak sadaka. Bak salih amel. Mutlaka karşılığı var salih amellerin. Kim Allah'ın kuluna iyilik yaparsa Allah da ona yedi misli, yetmiş misli, yedi yüz misli iyilik yapar. Bunu mutlaka bilmek zorundayız. Yine salih amelin başında iyilikler gelir. Zamanımızda en büyük şey karnın açsa çorba yoksa pasta ye. Olmaz ki. Bu insanın çorba yemesi lazım. Çay içmesi lazım. Peynir yemesi lazım. İnsanlara zamanımızda en çok biz akıl veriyoruz. En çok insanlara akıl hocalığı yapıyoruz. İnsanlara balık tutmasını öğretmek zorundayız. İnsanlara gerçek şeyleri anlatmak zorundayız ama anlatırken de akıl vermek yerine çok onlara bir şeyleri vermenin peşinde olmak zorundayız. O da nedir? Bakıyorsun adam tuzu kuru, hiç umrunda değil. Hasbelkader adam sıkıntılara düşmüş, yatağa düşmüş, hastalanmış. Ona çözüm, çare nasıl üretebilirim diye uğraşmak yerine tam tersine ona oh bol bol nasihat et.
Ya o gün adam iş yerinde, o gün senedi var, çeki var, onu ödemesi lazım. Diğer esnafın tuzu kuru geliyor onun yanına, çayını içsin, çorbasını içsin, geyiğini yapsın, muhabbetini etsin. Niye? Ona çözüm üretmesi lazım. Ya da bizim bir hastanede çalışan hemşiremiz, doktorumuz, kim varsa yaptığı işi iyi niyetle gerçekten faydam olsun diye yapıyorsa gerçekten salih ameldir. Bir sigorta şirketi gerçekten müşterinin gerçek payını düşünerek ona her şeyi güzel güzel anlatarak poliçesini kesiyorsa salih ameldir. İyiliklerin hepsine birden salih amel denir. O insana da salih insan, saliha insan denir. Tamam, konuyu dağıtmıyoruz. Evet, iyilik yapmaya devam. İllellezine amenu. Öyle kimseler ki iman ettiler, kurtuldular. İnsanlar çünkü genel manada perişandı. Allah böyle buyuruyor. Sonra salih amel işledi. O da kurtuldu. İman etti. İman ederken salih amel işledi. Sonra ne? Bütün işlerini yaparken, bütün bu yolda mücadelesini yaparken İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı. Hakkı tavsiye etmek. Hak Allahu Teala'nın isimlerinden. Allah'ın varlığını, birliğini, inancını tavsiye edeceksin. Bir de gerçek manada insanlara hak olan şeyleri, doğru olan şeyleri anlatacaksın. Tavsiye zaten Arapça. Biz ne yapıyoruz? Ne kadar hilebazlık, ne kadar hokkabazlık, ne kadar sahtekarlık, ne kadar kalleşlik varsa onları anlatıyorsak o zaman hakkı değil, haksızlığı, adaleti değil, adaletsizliği tavsiye etmiş oluyoruz. Hak denilen şey hukuka uygun, hak denilen şey doğruya uygun, hak denilen şey adalete uygun olan şeyleri tavsiye edeceğiz ve Allah'ı tavsiye edeceğiz. Allah'ı tavsiye etmek demek onun emir ve yasaklarını tavsiye etmek demek. Onun emir ve yasaklarını tavsiye etmek demek doğru olan şeyleri anlatmak, doğru olmayan şeylerden insanlara vazgeç denmek. Ölçüde, tartıda, ticarette, siyasette, iş hayatında, sosyal hayatında, aile hayatında, ev hayatında, her şeyde insanlara doğruyu anlatabilmek senin görevin, evet, ama Allahu Teala'nın da emri.
Ne oldu? İman ettin. Salih amel işledin. Hakkı tavsiye ettin. Ve tevasav bil hakkı. Sonra ne var? Bütün bunları yaparken sıkıntılar gelebilir başına. Dertler gelebilir. Başına dert açılabilir. Taşlı yollar gelebilir. Engeller gelebilir. Başarısızlıklar olabilir. En önüne huzursuzluklar çıkabilir. O halde ne olacak o zaman? وَتَوَاصَوْ بِالصَّبْرِ. Sonra da ne yapacaksın? Sabrı tavsiye edeceksin. Bak, hakkı ve sabrı. Hakkı tavsiye ederken engeller olacak, sıkıntılar olacak, problemler olacak. Bütün bunları aşabilmek için de insanlara sabrı tavsiye edeceğiz. Gördünüz mü? Vel asrinin manasını. Biz ne yapıyoruz? Çok gevşek insanlarız. Çok gevşek Müslümanlarız. Allah'a inanıyoruz diyoruz. Allah'ın emirlerini yapmıyoruz. Bırak beş vakit namazı, orucu, birçok şeyleri. Ya yaptığımız işi doğru yapsak, tarttığımızı doğru tartsak, belki de o bile bizi Cenab-ı Allah'ın rızasına çok fazla yine kazanmaya sevk edecek. Ama bizde iman var, samimiyet yok, iman var, dürüstlük yok, iman var, doğruya riayet yok. O da var, salih amel de var ama ölçüleri kaçırıyoruz, kurallara uymuyoruz. O da var. Bu sefer ne yapıyoruz? Birazcık zorluğu görünce, rehaveti görünce oh koy verip gidiyoruz. Sabredeceğiz. Sıkıntılara karşı güçlü olacağız. Güçlü olabilmek için de devamlı gerçek manada mücadele edeceğiz. Parola belli. Mücadele edeceğiz. Gayret edeceğiz. Bütün bu sıkıntılar esnasında sabredeceğiz ve sabrın sonunda da zafere kavuşacağız. Vel-Asr suresini kısaca bu şekilde özetlemiş olduk. Farklı bir pencereden baktık. Anlayabileceğimiz dereceye indirgedik. Eksiğimiz, hatamız, gediğimiz varsa affola. Belki de Vel-Asr suresi kısa bir sure.
Bir nebze faydamız olur niyetiyle işlemiş olduk. Yine bir günün bir köşesinin bir söz, bir öz oturumunun sonuna gelmiş olduk. Hepinizi gerçek manada Allah'ın sevdiği kullar, insanlara faydalı olan insanlar, topluma faydalı olan insanlar olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum başta kendim. Kim ne yaparsa kendine yapmış olur. Eliye ne yaparsa onunla o gelir. Kendine bir kese diktireceksin, ahiretine ve bu yaşamdan sonrasına hazırlık yapacaksın. O kesede onu biriktireceksin. Gücün neye yetiyorsa, imkanı ne varsa. Bunu da yaparken inanarak yapacaksın. Allah'ın rızasını düşünerek yapacaksın. Şov olsun diye, riya olsun diye desinler ne yaparsan vay halimize. İnanacağız ve başaracağız. İnanırsan başarırsın. Başarırsan mutlu olursun. Mutlu olursan da başka taraflara mutluluk saçarsın. Güçlü olursun. İyi akşamlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Güçlü olacaksın. Azimli olacaksın. Hedefe kilitleneceksin. Hedef sana gelecek, koşacaksın, koşacak inanır, inanırsan, görürsen ve göreceksin. İyi akşamlar diliyorum.